Dördüncü sınıfa gidiyorum. Koronavirüs yüzünden okulumuz kapalı olduğu için evdeyim. Evde olduğum için EBA TV'den izliyorum derslerimi.
A köşesi aynı zamanda başlangıç noktasıydı, hatırlayalım lütfen.
EBA'dan öğretmenimin gönderdiği dersleri yapıyorum, çalışmaları yapıyorum.
Açımızın kenarları AB ve
Öğretmenimi ve arkadaşlarımı EBA canlı ders sayesinde görebiliyorum ve onlarla birlikte ders işleyebiliyoruz.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz öğretmenim.
İyiyiz.
Süper. Herkes çok iyiyse bugünkü dersimize dünkü kaldığımız konudan devam edelim. Hadi bakalım, başlayalım.
Dışarı çıkamadığımız için evde ablamla birlikte spor yapıyoruz. Kitap okuyorum, ailecek oyun oynuyoruz. Film izliyoruz.
Oğlum normalde çok hareketli, koşan, oynayan, evde, dışarıda, okulda arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi seven bir çocuk. Okulların kapanmasıyla birlikte bu süreci nasıl geçireceğimize dair endişelerimiz oldu. Ancak EBA TV'de yapılan uzaktan eğitim ile derslerinden kopmamış oldu. Çok özlediği arkadaşları ve öğretmenlerini canlı dersler sayesinde görmüş, onlarla muhabbet etmiş ve ders işlemiş olması da onu mutlu etti. Bu dönemde biz de elimizden geldiğince evde ona destek olmaya çalıştık. Ona küçük sorumluluklar yükledik. Yeri geldi mutfakta, yeri geldi ev işlerinde bana yardımcı oldu. Bu süreçte anne olarak beni en çok mutlu eden şey okuduğu kitap sayısının artması oldu. Ama en önemlisi bu uzun evde kalma sürecinde oğlumun eğitimden kopmaması sanırım en büyük şansımızdı.
Arkadaşlarımla oyun oynamayı, öğretmenimi ve okulumu çok özledim. Bu yüzden koronavirüsün hemen gitmesini istiyorum.